Mercimek köftesi için gerekli olan malzemeler elbette ki kırmızı mercimek. Burada sadece kırmızı mercimeği ön pişirmede hazırladık. İnce bulgur, marul ve roka yaprakları, biber salçası, domates salçası, karabiber, tuz, pul biber, zeytinyağı, maydanoz, taze soğan, kuru soğan ve limon. Şimdi köftemizi yapmaya başlayalım. Öncelikle mercimeğimizi pişirdik. Çünkü burada sadece mercimek ilk önce pişmesi gerekiyor. Daha sonra bütün malzemeleri burada hep birlikte pişireceğiz. Ne yapalım? Önce soğanımızı ince şekilde doğrayalım. Evet, bu bize yeterli. Taze soğan, maydanoz yine aynı şekilde ince doğranmış. Dikkat ederseniz tek seferde ince doğruyorum. Birkaç sefer üzerinden geçmeye gerek yok. Tek seferde ince doğrarsak uygundur. Evet. Taze soğan, maydanoz ve kuru soğanımız hazır. Şimdi bir kabın içerisinde hızlandırılmış bir şekilde, pratik bir şekilde yapacağız bugün mercimek köftemizi. Hazırda olan mercimeğimiz pişmişti. Burada bizim salçamızı karıştırma kabının içerisine koyuyoruz. Domates salçası, biber salçası. Salçamızı kaynar su ile karıştırarak öncelikle pişmesini sağlıyoruz ve karıştıracağımız malzemenin harcının zeminini hazırlamış oluyoruz. Salçalarımız üzerine bulgurumuzu koyuyoruz. Bulgurumuz çiğ bulgur olduğu için sıcak salçalı suyun içerisinde şişecektir ve pişecektir. Bulgurumuzu da karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen bulgurumuz şişmeye ve pişmeye başladı. Yavaş yavaş görüntüsünü almaya başladı. Evet, şimdi başrollerdeki mercimeğimiz, haşlanmış olan kırmızı mercimeğimizi üzerine ilave ettik. Aynı şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Yarım limonu içerisine sıkıyoruz. Zeytinyağımızı gezdiriyoruz.
Doğramış olduğumuz taze soğan, maydanoz ve kuru soğanımızı da içerisine ilave ediyoruz. Evet. Güzelce karıştırıp 10 dakika 15 dakika oda sıcaklığında bekletmemiz gerekiyor. Bütün malzemeler tam olarak pişsin. En önemlisi bulgurumuz içerisinde pişsin, şişsin ve sıkı bir hale gelsin diye. Daha sonra içerisine baharatlarımızı ilave ediyoruz. Tuz, karabiber ve pul biber. Bu baharatlar bildiğimiz gibi isteğimiz üzerine dilediğimiz kadar kullanabiliriz. Hiç de kullanmayan hasta insanlarımız da olabilir. Tuz kullanmayabiliriz, baharat kullanmayabiliriz. Belki pul biberi daha fazla kullanabiliriz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi mercimek köftemizin ilk hali hazır. Bir 10 dakika 15 dakika beklemesi gerekiyor.